Müzikli ilahi dinlemek caiz mi? Fetevai Bezzaziye sahibi Kurtubi'den çalgı çalmanın haram olduğu hususunda İslam alimlerinin icmaı vardır buyuruyor. İbn Abidin'de de, Makamat-ı Mazhariye'de de yazılı bu. İcma demek bütün alimlerin söz birliği demektir. Çalgı ve müziğin şehvete hiç sebep olmasa da haram olduğu bütün muteber din kitaplarında yazılıdır. Burada birkaçını bildirebiliriz. Kuduri, Tahtavi Şerhi, Eddürül Muhtar, Reddül Muhtar, Eddürül Müntaka. Bunlar fıkıh kitapları. Bir de fetva kitapları var. Fetavai Hindiye, Fetavai Bezzaziye, Fetavai Hayriye, Mecmu'ul Fetava. Yine tasavvufi eserler var. El-Ukudü'd-Dürriye, Dürül Marif, İhya, Kimya-i Saadet, Mevahib-i Ledünniye, Makamat-ı Mazariye, Tergib-ü Salat, Berika, Hadika, Muhtasar-ı Tezkiri Kurtubi, Kurtubi Tefsiri, Riyadun Nasihin, Risale-i Birgivi, Ahlak-ı Alaiye, Şiratül İslam, Et-Tıbbun Nebevi, Saadet-i Ebediye. Bu kitaplarda az evvel söylediğimiz ifadeler açık seçik yazılıdır. Eddürül Münteka'da müzik bütün dinlerde büyük günahtır kaydı var. Mevahib-i Ledünniye Şerhi Zerkani'de İncil'in yasakladığı müziği sonradan papazlar Hristiyanlığa soktu. Fetevai Bezzaziye'de, Hadika'da ve Ahlak-ı Alaiye'de de her çeşit çalgı dinlemek haramdır hükmü yazılı. Şeyhülislam Ahmed İlmi Kemal Paşa Efendi kırk hadis kitabında buyuruyor ki, mizmarları kırmak ve hınzırları öldürmek için gönderildim hadis-i şerifindeki mizmar bütün çalgı aletleridir. Bu hadis-i şerif her çeşit çalgıyı ve domuz eti yemeyi yasak etmektedir. Makamat-ı Mazeriye'de kaside, ilahi mevlid dinlemek hasta olmayan kalbe rikkat verir. Çalgı çalmanın haram olduğu icma ile bildirildi cümlesi yazılı. İmam-ı Gazali Hazretlerine ait yazıların özeti şudur. Bazıları İmam-ı Gazali'ye iftira atıyorlar. İmam-ı Gazali müziği helal sayıyor diyorlar. Bakın şimdi İmam-ı Gazali Hazretleri'nin eserlerinden bir özet takdim edeceğim ben sizlere.
Birincisi, içki içenlerin dinlediği nefesli çalgıları ve bütün telli çalgıları çalmak ve dinlemek haramdır. İkincisi, şarkıcının kazancı haramdır. Şahitliği kabul edilmez, hediyesi alınmaz. Üçüncüsü, belli zamanlarda, düğünlerde, bayramlarda ve belli şartlarla ibadete karıştırmamak, haram şeyler söylememek şartıyla def, davul gibi çalgılar çalmak caizdir. Bunlara da diğer nefesli ve telli çalgıları karıştırmak caiz değildir. Yani defin zili olmaması lazım. Davulun yanında zurna bulunmaması lazım. Dördüncüsü, hacca gidecek olanın Kabe, hac, Mekke, Medine şarkılarını dinlemesi, yani kasidelerini. Askerlerin cesaretlerini arttırıcı savaş kahramanlık şarkılarını, mehter marşlarını dinlemeleri caizdir. Bayramlarda, düğünlerde, hac yolunda çalınması mubah olan çalgıları bile her zaman dinlemeyi ve çalmayı adet haline getirmek caiz değildir. Beşinci olarak Müslümanların bayramlarda sevinmeleri, sevinçlerini göstermeleri caizdir. Bayramlarda def ile söylenen şarkıyı dinlemek ve içinde kılıç kalkan oyunu gibi oyunları seyretmek mubahtır. Bunları adet haline getirmek, her zaman yapmak caiz değildir. Altıncısı, Kuran-ı Kerim okumak veya Resulullah'ı övmek, mevlid gibi ibadetlere def dahil hiçbir çalgıyı karıştırmak caiz değildir, yasaktır. Yedincisi, tasavvuf ehli zatların sema, ilahi, kaside gibi nameli, insan sesi ve şiir dinlemeleri caizdir. Sema sırasında bunlara çal karıştırmak haramdır. Sema henüz kalbi tam temizlenmemiş, kalp hallerine kavuşmamış müritlere yasaktır. Gördüğümüz gibi İmam-ı Gazali yedi maddelik e, güzel bir özet yapmıştır efendim. Yani onun onun eserlerinde bu hükümler geniş geniş yer alıyor. Biz onların özetini size takdim etmiş olduk efendim.